Cümleten selamünaleyküm, hayırlı cumalar arkadaşlar. Bu akşam yapacağımız mezata tüm dostlar davetlidir. Yine birbirinden hızlı kuşlarla karşınızda olacağız. İyi kuşa ihtiyacı olan bu mezatı kaçırmasın. Yerimiz İstanbul Bağcılar Papazköprü. Abi yok yok, sarı yavrular uçuma hazır. Şunlara bakın. Beyazlar, kulalar, dumanlı yavrular var 4 tane özellikle. Hele şu yavru söyleyeyim hazır. Şu dişiye bakın. Buyurun abi, dediğim gibi birbirinden hızlı kuşlarla yine karşınızda olacağız. Bu mezatı kaçıran çok şey kaçırır, benden söylemesi. Tüm dostlar davetlidir. Bu akşam saat 22.00'da görüşmek üzere. Her cuma sizlerleyiz. Tüm dostları bekliyoruz.